Yeniden merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle bir örgü modeli yerine örgü modellerinde, özellikle yetişkin örgü modellerinde kullandığım şema ve şablonlarımı nasıl çıkardığımı paylaşmak istiyorum. Kendi dikiş tecrübeleriyle edindiğim bilgilerden yola çıkarak ve standart ölçü tablolarını da kullanarak bu şekilde bilgilerimi kendi yaptığım ölçüler doğrultusunda sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz üzere ilk önce bir şema oluşturdum. Bu şemaya göre eğer kişiye özel bir çalışma olacaksa veya kendime göre bir çalışma yapacaksam ilk önce alacağım belirli ölçü uzunluklarım var. Buna göre kişiye özel yaptığım çalışmalarda bu uzunluk ölçülerini talep ederek bir şema oluşturuyorum. Eğer sizler de kişiye özel bir çalışma yapacaksanız veya kendinize göre bir çalışma yapacaksanız İlk önce bu uzunluk ölçülerini baz alarak bir şema oluşturursanız çalışmanız için daha sağlıklı olacaktır. Ve çocuk çalışmalarında belirli bir standart ölçülerinde ilerlediğimiz için yakadan başlayarak roba ölçüsünü alıyoruz. Olmasını istediğimiz uzunluk boyunca örerek örgümüzü tamamlıyoruz. Ama yetişkin örgülerinde hepimizin vücut ölçüleri farklı olduğu için bu tarz ölçülere ihtiyacımız olacak. kırk bedende kimimizin omuz ölçüsüyle göğüs uzunluk ölçüsü tutmadığı gibi kırk dört bedende de kimimizin bel uzunluk ölçüsüyle göğüs uzunluk ölçüsü veya basen ölçüsü tutmamakta. Görselde görmüş olduğunuz gibi belirli yetişkin ölçülerine geçtikten sonra, daha doğrusu otuz dört bedenden sonra bu tarz vücut ölçülerinde farklılıklar olduğu için aldığımız ölçüler doğrultusunda ilerlersek çalışmamız için daha sağlıklı, daha kaliteli olacaktır. Bundan sonraki yapacağımız tığ örgüsü yakadan başlamalı basit bir yelek çalışması olacağı için şimdiden kırk beden için kaç santim zincir çekmeliyiz veya kaç santim örmeliyiz gibi sorulara da bu şekilde bir ön çalışma olmasını istedim. Şimdi ilk olarak benimle beraber sizler de kağıt, kalem, mezro ve pratik olması açısından bir hesap makinesi hemen edinirseniz alacağımız ölçüler sırasında her ölçüde videoyu durdurarak kendi ölçülerinizi yazarsanız aynı zamanda kendi beden ölçü tablonuzda bu sayede bulmuş olacaksınız. İlk olarak ölçü tablomuza baş çevre uzunluğundan başlıyoruz. Daha sonraki alacağımız uzunluk ölçümüz omuz ölçümüz olacaktır. Burada omuzumuzun en yüksek yerinden bittiği noktaya kadar aldığımız uzunluğumuz bizim omuz genişliği uzunluk ölçümüz olacaktır. Daha sonraki alacağımız uzunluğumuz roba ölçümüz olacak. Burada çalışmamıza bağlı olarak hangi robayı kullanacaksak ona göre uzunluk ölçümüzü almalıyız. Eğer takma kol çalışacaksak yine omuzumuzun en yüksek yerinden koltuk altı hizasına kadar aldığımız ölçü yeterli olacaktır. Reglan kol çalışması yapacaksak köprücük kemiğimizden itibaren yine koltuk altı kesimine kadar aldığımız uzunluk ölçüsü bizim için yeterli olacaktır. Daha sonraki alacağımız uzunluk ölçümüz ise göğüs genişliği uzunluk ölçümüz olacaktır. Yani beden genişliğimiz göğsümüzün tam ortasına koyduğumuz mezuramızın yardımıyla koltuk altımızdan geçirerek bedenimizi sarıyoruz ve diğer koltuk altımızdan gelerek başladığımız noktada bitiriyoruz. Aynı şekilde bel ölçümüzü ve basen ölçümüzü de alıyoruz.
Bu ölçü
Daha sonra en son alacağımız ölçümüz omuzumuzun en yüksek yerinden başlayarak çalışmamızı olmasını istediğimiz uzunluk ölçüsüne gelene kadar ölçmek. İsterseniz basen altına kadar ya da basen hizasına kadar, bel altı veya bel hizasına kadar yapacağımız çalışmanın uzunluk ölçüsü sizin tercihlerinize bağlı olarak değişecektir. Omuzumuzun en yüksek yerinden başlayarak bu ölçüyü de tamamlayabiliriz. Eğer uzun kollu bir çalışma yapacaksak kol ölçümüzü de yine dört farklı ölçüde alarak tamamlayabiliriz. Omuzumuzun en yüksek yerinden mezuramızı koyuyoruz ve dirseğimizi hafif kırarak burada omuzumuzdan bilek hizasına kadar kol uzunluk ölçümüzü alıyoruz. Bu kolumuz için birinci ölçümüz. Daha sonra bilek çevresini ölçerek bilek çevre ölçümüzü alıyoruz.
olarak ikinci olarak üçüncü
Dirsek çevre ölçümüzü alıyoruz. Dirsekle omuzumuzun arasındaki en kalın bölge olan pazı dediğimiz pazı genişlik ölçüsünü alıyoruz. Burada kolumuzun uzunluğundan sonra üç farklı yerde genişlik ölçüsü aldıktan sonra bu ölçülere göre isterseniz bilekten başlayarak arttırmalarınızı hesaplayabilirsiniz ya da eğer yakadan başladıysanız koldan bileğe doğru eksilterek bu ölçüleri hesaplayarak eksiltmelerimizi yapabiliriz. Bu elde edebileceğimiz birinci beden ölçü tablosu. Bu ölçülere göre istediğimiz, arzu ettiğimiz bütün çalışmalarımızı tamamlayabiliriz.
biliriz.
Daha sonraki yapacağımız çalışmamız ise burada elimizi, kullanacağımız ipimizi Şişimizi ve tığımızı kontrol etmek.
Daha
Buna göre kullanacağımız örgü yumaklarının üzerinde de ona on ölçülerinde küçük bir şablon vermektedir. Eğer tığ örgüsü yapacaksak on santim olana kadar zincirimizi çekiyoruz ve on santimde kaç zincir çektiğimizi buna göre buluyoruz. Daha sonra çektiğimiz zincirimizin üzerine kaç trabzan yapacaksak on santimde kaç trabzan çalışacağımızı buna göre bulabiliriz. Yaptığımız bu on santimlik çalışmayı yine on santim boyunca örerek on santimde kaç satır çalışabileceğimizi de bulabiliriz. Bu test örgüsünü kullanacağımız ipimiz ve tığımızla yaparsak daha sağlıklı olacaktır. Şiş örgüsüne göre daha önceki kaç ilmekle başlamalıyız videosuna göz atarsanız daha sağlıklı, daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Bu iki çalışmamızı da tamamladıktan sonra şimdi burada hemen kalem kağıtlarımızı ve hesap makinemizi alarak şablonumuzu oluşturmaya başlayabiliriz. Şablonumuzu oluşturmaya başlamadan önce videomuzun başında da bahsettiğim gibi kendi dikiş tecrübelerime dayanarak ve standart ölçü tablosundan faydalanarak burada ölçü tablomda aldığım ölçüler doğrultusunda kendim değişiklikler yaparak esneme payı vererek kendi şablonumu oluşturuyorum.
Önce videomuzun
Bu her yerde kullanılan bir ölçü tablosu değildir. Sadece benim kullandığım bir şablon çıkarma biçimidir. Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Şimdi eğer kullandığımız ipimiz orta kalınlıkta bir ip ise, orta kalınlıktan kastım dört, dört buçuk numaralı örgü şişiyle örülebilecek orta kalınlıktaki ipler, tığ numarasına göre ise iki ile dört numaralı tığlar arasında kullanabilecek iplerimiz orta kalınlıktaki iplerdir. Eğer daha farklı ince ipler veya daha kalın ipler kullanacaksak buna göre aldığımız ilk ölçümüz, baş çevre uzunluk ölçümüz ve beden genişliği ölçümüzü kullanarak kaç zincir çekeceğimizi hesaplayabiliriz. İlk önce eğer ipimiz ince veya kalın ise kaç zincir çekerek örgümüze başlamalıyız? Şablonumuzu kaç santim üzerine oluşturmalıyız? Bunu kısaca paylaşmak istiyorum. Daha sonra kendi oluşturduğum buradaki şablonuma döneceğim. Şimdi ilk olarak kırk sekiz beden üzerine bir sonraki çalışmamızı yapacağım için kırk sekiz beden üzerinden yola çıkıyorum. Eğer siz bu çalışmayı kırk beden, kırk iki, kırk dört, kırk altı beden üzerinden çalışacaksanız ilk yaptığımız ölçü tablosuna göre baş çevre ölçünüzü ve göğüs genişliği ölçünüzü bir yere not alarak şimdi bu çalışmayla yola çıkabilirsiniz. Ya da başka bir kişiye özel çalışma yapacaksanız standart ölçüler üzerinden de yaka genişliğini alabilirsiniz.
için
Hemen baş çevresi uzunluk tabloma bakıyorum. Buradaki X large tablosundaki baş çevre uzunluğum altmış iki santim olarak görünmekte. Göğüs çevresi uzunluğuma baktığımda ise yine standart ölçü tablosuna göre altmış bir santim. Bu altmış bir santim bir koltuk altından diğer koltuk altına kadar olan ölçüdür. Dolayısıyla koltuk altından arka bedeni sararak ön ortasında buluştuğumuz için, yani bedeni sararak aldığımız bir ölçü olduğu için göğüs çevre uzunluğunda buradaki yazan altmış biri iki ile çarpıyorum. Şimdi hemen hesap makinemizle altmış bir çarpı iki diyoruz. yüz yirmi iki. yüz yirmi ikiden baş çevre ölçümüzü çıkararak altmış iki santimi çıkarıyorum. Elde ettiğim sayım altmış. altmış santim olana kadar kullandığımız ipimizle zincirimizi çekiyoruz. İpimiz ince olabilir, kalın olabilir. Burada önemli olan altmış santime kadar zincirimizi çekmek. altmış santimde peki neye göre arka ve ön bedenlerimizi ayırıyoruz? Hemen onu da şöyle hesaplayalım. Şimdi altmış santimde hemen standart ölçü tablosuna göre baktığımda omuz ölçümüze bakıyorum. on dört santim omuzlarıma veriyorum. altmış santimden on dört, on dört, yirmi sekizi çıkardım. Elimde kalan sayım otuz iki. altmıştan yirmi sekizi çıkardığımızda elimizde kalan sayımız otuz iki. otuz ikiyi ikiye bölüyorum. Ön bedenlerimdeki sayımı bulmak için on altı. Arka otuz iki santim, önler on altı santim. Bu şekilde elde ettiğimiz altmış santimden ilk on altı santimi ön bedene, on dört santimi kola, otuz iki santimi arka bedene, on dört santimi diğer kola, on altı santimi diğer ön bedene ayırarak bu şekilde aldığımız ölçüler doğrultusunda yakamızdan başlayabiliriz. Bunlar santim ölçüsüne göre ilerleyeceğimiz ölçüler. Şimdi kendi yaptığım ölçü tablosuna göre kaç trabzanla ne kadar başlamalıyız hemen onu hesaplıyorum. Burası ayrı bir tablo. Burada kendi ölçüme göre bedenimiz ilerledikçe, beden sayılarımız, santim ölçülerimiz arttıkça göğüs genişliğimiz, bel genişliğimiz, basen genişliğimiz farklılık göstermekte. Buna göre yaka genişliğimi hesapladıktan sonra roba ortasında ön beden ortasına geldiğimde yaklaşık on santim kadar ördükten sonra kol altı hizasına gelene kadar burada göğüs genişliğinde tekrar bir arttırma yapıyorum. Yaptığım bu arttırma sayesinde aldığım göğüs genişliği uzunluğunu tamamlayarak koltuk altı hizasına kadar geliyorum. Daha sonra eğer bel oyuntulu bir çalışma yapacaksam hemen bel ölçüsüne bakıyorum. Göğüs genişliğimle bel uzunluk ölçümü Hesaplıyorum. Arada çıkan farkla ikiye bölüyorum. Sağ ve sol olmak üzere eksilterek burada bel oyuntumu veriyorum. Daha sonraki hesaplayacağım ölçü basen ölçüm olacak. Elde ettiğim bel uzunluk ölçüsünden sonra basen ölçüme bakıyorum. Basen ölçümden bel oyuntumu çıkarıyorum. Aradaki kalan farkı ikiye bölerek sağ ve sol olmak üzere yine arttırmalar yaparak basen ölçü genişliğimi de ayarlıyorum ve olmasını istediğim uzunluk ölçüsüne gelene kadar örüyorum ve örgümü tamamlıyorum.
Yapıyorum.
Ve bir sonraki çalışmamızda bunu nasıl ayarlayacağız?
Şimdi bu
Bu da bir ön çalışma olarak paylaşıyorum. Beden genişliğimi hemen baz alıyorum. Beden genişliğim olarak kırk sekiz bedende yüz yirmi iki santimi alıyorum ve buna artı altı olarak bir esneme payı veriyorum ben. Dediğim gibi bu sadece benim kendi tecrübelerimle çıkardığım şablon ölçümdür. Artı altı olarak esneme payı verdim. yüz yirmi sekiz benim göğüs genişliğim oldu. Daha sonra bu ölçümü üçe bölüyorum. Arka beden, ön beden ve kol olmak üzere elde ettiğim sayı kırk iki buçuk. Bunu kırk üç olarak alıyorum. yüz yirmi sekizi üçe böldüm. Elde ettiğim sayım kırk üç. Daha sonra bunu ikiye bölüyorum. yirmi bir buçuk diyelim, yirmi iki alıyorum. Bu da benim ön bedenlerde kullanacağım ölçüm. Şimdi buna göre tekrar şablonumu çiziyorum. Eğer kullanacağım ipim orta kalınlıktaki bir ip ise yirmi iki trabzanım on altı on yedi santime denk gelecek. Eğer daha kalın bir ip kullanacaksam burada çıkarttığım yirmi iki trabzan buradaki on dört santime veya on iki santime denk gelecektir. Çünkü aldığımız santim ölçüsüne göre zincir çektiğimiz için bunlar santim ölçülerimiz, bunlar trabzan ölçülerimiz. Şurada hemen yine bir şablonum oluşturuyorum. yirmi iki ön beden için oluşturacağım trabzan sayılarım, kırk üçte arka bedenime çıkan sayım. Omuz ölçülerimi yine standart beden ölçülerine göre alıyorum. on dört, on dört. Şimdi burada da bir esneme payı veriyorum ben. Kollarda on beş olarak artı bir veriyorum. Ve arka bedene de artı altı tekrar esneme payı veriyorum. Çünkü örgü boyunca artık arka bedeni düz iniyoruz. Ön bedenlerde roba ortasına geldiğimde buradan pens çıkararak göğüs genişliğini ayarlıyorum ve roba sonunda aynı genişlik ölçüsünü yakalıyorum. Şimdi buna göre elde ettiğim trabzan sayılarına göre Roba ayrımlarında arttırmak üzere birer trabzan da buraya veriyorum ve birer trabzan da düğme ve ilik yerleri için örgü başına ve sonuna birer trabzan ekliyorum. Artı altı. Hemen kontrol ediyorum sayılarımı. yirmi iki, yirmi iki daha ön bedenlerim kırk dört artı arka bedende kırk dokuz, on beş, on beş kollarım otuz, bir, iki, üç, dört robam, beş, altı ön patlarım, yüz yirmi dokuz zincir, yani yüz yirmi dokuz trabzanımla kırk sekiz beden için artık yakadan başlamalı bir örgü çalışması yapabilirim. Evet, buna göre sizler de çıkaracağınız ilk önce göğüs genişliğine dikiş tekniklerinde de kullanılan bir formül olan dört ila sekiz arasındaki esneme payını ekleyerek ilk önce göğüs genişliğini bulabilirsiniz. Buradaki artı altı göğüs genişliği dört ila sekiz santim arasında kullanılan bir formüldür. Bunu muhakkak ekleyin derim ben. Bunlar standart ölçü tablolarında yer almazlar ama burada benim çıkardığım şablonlara göre ilk göğüs genişliğime artı altı esneme payı ekledikten sonra elde ettiğim sonucumu üçe bölüyorum. Arka beden, ön beden ve kollar olmak üzere. Kol örgülerinde ise daha çok standart kol örgü ölçülerini kullanıyorum ve artı bir ya da eksi bir olarak burayı kendi omuz ölçünüze göre de değiştirebilirsiniz. Beden tablomuza tekrar döndüğümüzde üçe böldük. Arka beden, ön beden ve kol örgülerimizi ayırdık. Elde ettiğimiz sayımız ön beden ve arka beden sayılarımız. Ön beden için bu sayıyı da ikiye bölüyorum ve ön bedenlerimi buluyorum. Arka bedende ise şimdi ön bedende yirmi iki, yirmi iki, kırk dört. Burada ön patlar için birer trabzan da koyduğum için burası yirmi üç, yirmi üç yani kırk altı olacak. Dolayısıyla aslında arka bedenimize de kırk altı yazmamız gerekecek. Burayı artı üç esneme payı olarak vermiş olacağız. Sonuç değişmeyecek. Burada verdiğimiz esneme payımız ise örgü boyunca arka beden düz olarak ilerleyecek. Sadece robadaki yapacağımız arttırmalarımızla artacak. Fakat ön bedenlerde göğüs ortasında on santim ördükten sonra, şurada daha net görebiliriz. on santim ördükten sonra tam ön Roba ortasında burada bir pens veriyoruz. Çünkü beden ilerledikçe göğüs genişliğimiz daha da artmakta olduğu için buradan pens veriyorum. Bunu daha çok kırk iki kırk dört bedenden sonra yapıyorum. Arzu ederseniz buradaki roba ortasından sonraki çalışmayı yapmayabilirsiniz. Buradaki pens uygulamasını yaparak kol altındaki kasılmayı engellemiş oluyorum. Yaklaşık olarak bunu yakadan sonra on santim ördükten sonra yapıyorum, koltuk altı hizasına kadar. Bir de yaka çalışmasından sonra kol altı hizasına kadar aldığımız roba ölçüsünü her sırada ilk önce tek arttırıyorum, daha sonra çift arttırıyorum. Yani köşelere geldiğimiz zaman köşeye batıyoruz, bir trabzan yapıyoruz. İki zincir çekerek aynı yere tekrar battığımızda buradaki roba ayrımlarında hem kol örgüsüne hem arka bedene arttırma yaptığımızda ilk birinci sırada bunu tek trabzan olarak yapıyorum. İkinci sırada aynı yere geldiğimde iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Bir sonraki sırada burayı tek trabzan, bir sonraki sırada iki trabzan. Bu şekilde ön beden ortasına geldiğimde ön bedende ön pens arttırmalarımı yapıyorum. Arka bedende hiçbir işlem yapmadan koltuk altına kadar ilerliyorum. Burada bu şekilde çalışma yaparak koltuk altına geldiğimde göğüs genişliği uzunluğuma ulaşmış oluyorum. Eğer daha da ulaşamadıysak, daha da bir fark varsa bunu yine dört ila sekiz santim arasında bir ölçü hesaplayarak arttırma yapabilirsiniz. Koltuk altı hizasına geldiğimizde kol örgülerimizi beden örgümüzden ayıracağımız için örgümüzü ikiye katlıyoruz ve burada bir koltuk altından diğer koltuk altına kadar aldığımız ölçü doğrultusunda göğüs genişliği uzunluğu ölçümüze bakıyoruz. Eğer aynıysa artık burada bel ölçüsüne kadar aldığımız bel uzunluk ölçüsüne kadar aynı ölçüde ilerleyebiliriz. Eğer bir koltuk altından diğer koltuk altına kadar aldığımız ölçü ile ilk aldığımız göğüs ölçüsü arasında fark varsa bunu dört ila sekiz santim arasında hesaplayarak kol altında ön bedeni arka bedeni bağlarken burada arttırmalar yapıyorum. Daha sonra göğüs ölçüsünden sonra bel ölçüsüne bakıyorum. kırk sekiz bedende genellikle bel ölçüsü doksan ya da doksan iki santim olur. Bizim ilk aldığımız göğüs genişliği ölçümüz yüz yirmi iki idi.
Bel ölçümüz ise doksan olarak hesaplayalım. yüz yirmi ikiden doksanı çıkarıyorum. Elde ettiğim sayı otuz iki. otuz ikiyi ikiye bölüyorum. Elde ettiğim sayı on altı. on altı trabzan eksiltmem gerekecek bel ölçüsüne gelene kadar. Bu on altı trabzanı sağlı ve sollu olmak üzere yanlardan eksilterek bel hizasına geliyorum. Burada yine kendi aldığınız ölçüler doğrultusunda ilerlerseniz daha sağlıklı olacaktır. Bel hizasına kadar eksiltmelerimi yaptım ve geldim. Bundan sonraki baz alacağım uzunluk ölçülerim, uzunluk ölçüm olmasını istediğim uzunluğa gelene kadar alacağım ölçüm ve basen genişlik ölçüm. Basen genişlik ölçüme bakıyorum hemen. kırk sekiz bedende basen genişliği yüz on altı santim. yüz on altı santimden tekrar doksan santimi çıkarıyorum. Elde ettiğim sayı yirmi altı. Bunu da ikiye bölüyorum, on üç. on üç trabzan arttırma yapıyorum. Hem sağdan hem soldan. Buradaki basen genişlik ölçümü ayarlıyorum ve olmasını istediğim uzunluk ölçüsü gelene kadar bunu belirli aralıklara yayarak arttırmalarımı yapıyorum. Diyelim ki bel hizasına geldiğimde uzunluk ölçüm burada altmış santim. Ben bu ölçüyü yetmiş beş santimde tamamlamak istiyorum. Omuzumun en yüksek yerinden ölçümü aldım. yetmiş beş santimde örgümü tamamlamak istiyorum. Bel hizam altmış santime denk geldi. Bu on beş santimlik örgü boyunca burada elimde olan on üç trabzanı sağdan ve soldan belirli aralıklarla eşitleyerek arttırmamı yapıp örgümü tamamlıyorum. Bu şekilde biraz karışık gelse de sayılarla uğraştığımız için aslında çok basit bir ölçü tablosu, çok basit bir şema tablosu. Kendi tecrübelerime dayanarak kendi çıkardığım şablonumu sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de edindiğiniz bilgilerinizi ve tecrübelerinizi benimle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Bundan sonraki yapacağımız tığ örgüsü yakadan başlama yine kırk sekiz beden bir çalışma olacak. Haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olarak hemen yanındaki zil ikonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Zil ikonuna tıkladığınız takdirde tüm bildirimler seçeneğini seçerseniz yaptığım bu çalışmalar yüklendiğinde anında bildirimler alarak haberdar olabilirsiniz. Buraya kadar benimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Evet, bir sonraki çalışmamızda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.